Merhaba, bir kez daha birlikteyiz. Bu hafta İz Bırakanlar bölümü için kitabımız Maksim Gorki'nin yazdığı Ana romanı, yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuz yıllarında okuduğum bu kitabı bir de doksanlı yılların başında okumuştum. Her iki okumada da içimde iyiliği, umudu ve iyi insanlara uzanan bir kıvılcımı yakalamıştım. Hafızamı tazelemek için yeniden okuduğumda adeta bir filmi izlerken buldum kendimi. T R T ikide Alin Taşçıyan ve Mehmet Açar'ın sunduğu filmin önü ve filmin arkası gibi bu kez de okudum. Çamurlu sokakların olduğu dış mahallede her sabah e, bacası acı acı öten bir fabrikaya doğru ürkütülmüş hamam böcekleri telaşında evlerinde e, fırlayan e, insanların akşam olunca bir kusmuk gibi dışarı atan bir fabrika ile olan muhabbetleriyle başlar roman. Oradan dışarıya fırlayan insanlar barlara, meyhanelere gidip içtikten sonra sarhoş bir şekilde e, bağırır ve oradan evlerine dönerler. E, evlerinde de elbette e, aynı kavgayı, didişmeyi, e, küfrü, hakareti eşlerine ve çocuklarına e, yaparlar. Burada e, tekrar bir karakter karşımıza çıkıyor. Mihail Vlasov ortaya çıkıyor. Kaba, saba, e, herkese küfürle hitap eden bu adam eşine ve oğluna da aynen böyle davranan biri. E, oğlu bir gün kendisini dövmek isteyen bu adama çekici eline alarak baş kaldırır ve hikaye babanın ölümüyle yeni bir çehreye girer. Romanın kahramanı Ana, yani Pelageya ve oğlu Pavel'i görürüz bu ilk sahnede. Gorki burada evin içini anlatır. Küçük bir ev, salon, mutfak ve ananın kaldığı bir oda vardır. Salonda tahta bir masa, sandalyeler ve Pavel'in yatağın olduğu yoksul bir salon görürüz. Pavel de ilk zamanlar o lümpen işçilere öykünür, içip içip sarhoş eve gelir ve annesiyle sert konuşur. Ana ona şefkatini sunar, koklar, sarılır.
Pavel zamanla değişir. Gorki bu dönüşümü anlatır. Okumalara başlar, okumalar yapar, meyhanelere adım atmaz, yeni arkadaşlar edinir ve o arkadaşları evine davet eder, evinde görüşür. Ananın değişimi de böylece başlar. Oğlunun arkadaşlarını tanır. Kimisinin iyi olduğunu düşünür. Kimisini ilk anda sevmez, onlar hakkında yorumlarda bulunur. Zamanla tümüne de ısınır. Gorki karakterleri anlatırken iyi bir gözlemci olarak anlatır. Anlattığı insanların tümü de devrimcidir. Ancak o devrimcileri mükemmelleştirmez. Onları olduğu gibi anlatır. Her birinin farklı özellikleriyle ve ananın onları görme biçimleriyle anlatır. Pavel örneğin o sert çocuk gitmiş, ne yaptığını bilen, devrime koşulsuz bağlanmış, ancak yer yer o sertliğini yansıtan biridir Pavel. Aynen öyle anlatır. Andrei sonradan Pavel ve annenin evine yerleşen, daha dengeleyici, daha duyarlı ve romantik bir kişiliktir. Ana ile onun farklı bir ilişkisi vardır. Andrei annesiz büyüyen bir çocuktur. O nedenle ana ona çok farklı yaklaşır. O da anaya çok farklı yaklaşır. Hatta bir sohbetinde ona geçmişini, evliliğini, neler yaşadığını, sevgisizliği anlatır ana. Devrimcilerin bu yaşantıdan farklı yanlarını ortaya koyar. Çünkü onları bir arada tutan şeyin sevgi olduğunu ve tüm zorlukları ortadan kaldıran ana duygunun sevgi olduğunu anlatır Andrei'ye. Baskıya, zorbalığa, zulme, sömürüye karşı direnen insanların ördüğü bir sevgi romanıdır Ana dersek yanlış olmaz. Ananın değişmesi ve dönüşmesinde Andrei'nin büyük katkısı ve etkisi vardır. Anaya okuma öğretir, okuma yazmayı öğretir. Kitabın etkili bir yeri de bir Mayıs'ta yaşananlardır. Devrimciler ilk kez kendi bayraklarıyla yürüyeceklerdir ve bayrağı Pavel gönüllü olarak taşıyacaktır. Hatta Pavel'in hoşlandığı kız onun taşımamasını ister. Anne de onu analık duygusundan dolayı taşımamasını ister. Ancak Pavel buna şiddetle karşı çıkar. Herkesin aynı olduğunu ve bu bayrağı kendisinin taşımasının daha doğru olacağını söyler ve bunu kendi iradesiyle, kendi iradesiyle yaptığını söyler.
Ee, ve nihayetinde bir Mayıs başlar. Elbette o klasik saldırmalar, jandarmaların saldırması başlar. Gençler alınır, tutuklanır. Ee, Gorki bin dokuz yüz beş yılında olan ve tutuklanan gençleri referans alarak yazmıştır bu romanını. İşte ikinci bölümde ananın görevi bundan sonra başlar. Ana kendini sosyalizme adar, devrimcilerle beraber yaşar, onların e, evine yerleşir güvenli olsun diye yazıları, bildirileri, gazeteleri dağıtır. E, roman bundan sonra ananın bakışıyla e, ve gözlemleriyle anlatılır. Gorki'nin e, ana romanını okurken en çok üzüldüğüm şey devrime inanan, mücadele eden, ölen, hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilere karşı büyük bir kenti feda eden ve Nazileri durduran, canında, canından olan halkların ülkesinin şimdi oligarkların, mafyanın, sömürücülerin cirit attığı bir ülkeye dönmüş olması. Tarih demek ki bazen yanıltıcı olabiliyor. O sevgiyle, o bilinçle örülen yaşam biçimi, o kültürel miras yeniden el değiştirebiliyor. Ee, o kanla, canla e, elde edilen e, ülke e, ne yazık ki sahiplerinin değil de e, o bir avuç lümpenin eline geçebiliyor. Belki de yeni analar, Pava, e, Paveller, Andreyler küllerinden yeniden doğacaklardır. E, bunu bekliyor ve buna inanıyoruz. Size de yeniden öneririm Gorki'nin ana romanını. Gerçekten de bu benim üçüncü okuyuşum oldu ve her okuduğumda farklı bir tat aldım. Ama hepsinde de mutlaka o sevgiyi, o birbirine kenetlenmeyi yakaladım. Bu haftanın belleğimde iz bırakan kitabı olarak Gorki'nin ana romanını öneriyorum. Türkçe'de birçok çevirisi var. Bendeki Oda yayınlarındandı. Kitaplığımda farklı çeviriler de var ama bunu tercih ettim. Çevirmenini de söylemek istiyorum, haksızlık etmeyelim. Celal Öner çevirisi benim okuduğum. Mutlaka bunu okumanızı, bellek tazelemeniz için öneriyorum.
Geldik kitaplığımdaki sahaf bölümüne. Kitaplığımdaki sahaf bölümü için Necdet Kurdakul'un yazdığı Bütün Yönleriyle Bedrettin kitabını seçtim. Döler Reklam Yayınları tarafından basılmış bin dokuz yüz yetmiş yedi basımı bir kitap. Bu kitabı Bursa'da Akademi Kitap Evi'nden almıştım. Altı Parmak'ta akademinin tam karşısında bir akademi kitap evi vardı. Bursa'ya her gittiğimde mutlaka oraya uğrar, çokça kitap alırdım. Bunu da o zaman almıştım. Sanırım seksen iki yıllarıydı benim o güne kadar Bedrettin'le olan ilgim. Nazım'ın şiiriyle sınırlıydı. Ben yani Nazım'ın şiiri kadar Bedrettin'i bilirim. Bu kitabı görünce de hemen aldım. O zaman epeyce bir okumuşum. Çünkü altını çizdiğim çokça yer var. Bu kitabı benim için farklı kılan tarafı çokça kaynakçanın olması. üç yüz yetmiş sayfalık bir kitabın yüz otuz sayfası notlar, belgeler ve kaynak eserlerle dolu. Bu nedenle buradaki notlar ve kaynaklardan Bedrettin'in izini sürmem mümkün oldu. Hatta birkaç kez İznik'e de gittim. Yani Bedrettin biliniyor mu, bilinmiyor mu? Ee, yani konuştuğum hiçbir insan Bedrettin'in orada yaşadığını bilmiyor. Sadece e, bir restoranda oturduğumuzda, oranın sahibiyle konuştuğumuzda evet o öyle şeyler duydum, işte burada yaşamış demişti. Onun dışında hiç kimseden hiçbir bilgi alamamıştık Bedrettin'in e, İznik'e e, dair olan yaşantısından. Necdet Kurdakul sadece bunları vermekle kalmıyor. Kitaplar ve o araştırmalar hakkında da görüşler bildiriyor. Bu anlamda da ilginç bir araştırma gerçekleştirdiğini söylemek mümkün. Çokça bilgi var kitabında, eleştiri var. Bedrettin'in kitaplarını kendisi çevirmiş, dili biliyor, öyle yazdıklarından öyle anlaşılıyor. Yani diğerlerinin çevirileriyle yetinmemiş. Çünkü kendisi de onlar hakkında yorum yapıyor. Bu kitapta dikkatimi çeken ikinci şey de edebiyatçı, felsefeci ve sosyologlara göre Bedrettin bölümüydü. Özellikle edebiyatçıların söylediklerini bilmek istiyordum. Nazım'ın şiiri, Orhan Asena'nın oyunu ve onların görüşleri ve oradan yola çıkarak Tahsin Saraç'ın bir değinisinden söz ediyor Necdet Kurdakul. Eğer ileride e, Bir Bedrettin kitapları dosyası yaparsak belki daha ayrıntılı konuşma şansımız olur. Çünkü bende epeyce bir Bedrettin kitabı var. Yani o kitaplar üzerinden Bedrettin'i tanımış oluruz. Benim için bu kitabın önemi Nazım'ın şiirinden farklı bir Bedrettin'i anlatmasıydı. Ee, Batınilikten etkilenip etkilenmediği, Ahlati ile olan ilişkisi, tüm tarihçilerin Bedrettin anlatımı, Kurdakul'un onları eleştirmesi o günlerde çok kayda değer bilgilerdi. Hala da kayda değer bilgiler var bu kitapta. Gerçekten yazarın haklı olarak vurguladığı gibi Bedrettin'e dinsel olarak bakanlar onu zındıklıkla suçluyorlar. Marksist pencereden bakanlar ise bir ayaklanmacı, bir devrimci olarak görüyorlar. O zamanlardan, yani seksenli yıllarda bu kitapla tanışmış olmam, daha çok kaynaklara ulaşmam ve kendimce bir Bedrettin yorumu çıkarmama neden oldu. Bana göre Bedrettin, Musa Çelebi, Börklüce ve Torlak Kemal'le aynı masada oturup konuşurlarken bir arada değerlendirilmelidir. Ben böyle düşünüyorum çünkü e, bu dörtünün birbiriyle bağlantısı olduğunu düşünenlerdenim. E, ayrıca Bedrettin için kitapta Ahlati öldükten sonra onun e, tahtında altı ay kalabilir, kalabiliyor Bedrettin. E, yani bir şeyhlik yapıyor o e, Ahlati'nin e, tarikatına ve e, daha sonra Mısır'dan uzaklaşıyor. E, yoldayken uğradığı Halep kentinde Alevilerin e, ondan bir isteği oluyor, dergahının başına geçmesini ister Aleviler. Ancak e, Bedrettin bunu da kabul etmez. Bana göre Bedrettin'in kafasında ne yapmak istediğine e, e, karar vermiştir zaten. Bedrettin yani nereye gideceğini, ne yapacağını, yolunu çoktan çizmiş. O dergahlar ona dar geliyor. Oralarda tıkanıp kalmak istemiyor. Onun kafasındaki eylemi e, o dergahlar karşılamıyor. O nedenle Musa Çelebi ile yolları buluşur. E, ben Bilim ve Gelecek dergisinde Musa Çelebi için bir yazı yazmıştım. Düşü boynundaki yağlı ilmek olan bir yeni düzenci diye bir başlık atmıştım. Dönemin en iyi kadrolarını e, oluşturmuştur Musa Çelebi. E, kuşkusuz bir bu yaşamın kuramcısı da Bedrettin'dir.
E, o yazıda şöyle diyorum: Bedrettin öncelikle kadıların verdiği yanlı yanlış kararları sorgulamıştır. Değiştirilmez olan, katılaşan kuralları masaya yatırmış ve toprak dağılımının halka doğru olması gerektiğini düşünmüş, bunu uygulamaya dönüştürmüştür. Akılcı, özgür, bağımsız, kimseden emir almayan bir yargının olmasını savunmuştur. Musa Çelebi de bu düşüncelere sahiptir. Onları yan yana getiren bu yozlaşmayı çok önceden görmeleri ve e, önlemleri hayata geçirmeye çalışmalarıdır. Bu kitabı da bütün yönleriyle Bedrettin Necdet Kurdakul'un kitabı. E, yeni baskıları var mı bilmiyorum. Ama bulursanız mutlaka kaynaklar açısından hiçbir şey için e, değerlendirmiyorsanız mutlaka kaynaklar açın, açısından alıp e, değerlendirmenizi e, istiyorum. Bütün yönleriyle Bedrettin e, bu haftaki sahaf kitabımız olarak e, öneriyorum. Geldik haftanın kitaplarına. Bu haftanın ilk kitabı e, hala çok taze olan, fırından yeni çıkan bir ekmeğin kokusu kadar taze olan Serkan Türk'ün şiir kitabı e, Elemlerin Nefesi. Yitik Ülke Yayınları tarafından e, basılmış bu kitap. Serkan Türk on parmağında on marifet denir ya, öyle çalışkan bir yazar. Umay Umay'ın genel yayın yönetmenliği yaptığı sadece şiir dergisinde editör. O derginin editörlüğünü yapıyor. Aynı zamanda Kartal Edebiyat yani K dergisinin yayın kurulunda şiir, öykü ve romanları var. En son Ausgang isimli romanı çıkmıştı. Ben Ausgang, Ausgang kelimesini ilk kez Almanya'da, Münih'te tren garında gör, tren garından dışarı çıkarken görmüştüm. Almanca zaten çıkışı ifade ediyor. Çıkış demek. O nedenle kitabın ismi bana hemen ilginç geldi ve kitabı aldım. Ancak e, itiraf ediyorum, masamda duruyor. E, henüz daha okuma fırsatı bulamadım. İlk fırsatta onu da okuyacağım. Serkan Türk'ün Elemlerin Nefesi kitabındaki şiirlere gelince, gittikçe ve daha çok kapanan kapalı, kapıları aralamaya çalışan şiirler gördüm. Ee, Kah anılara değen, kah insanın kederini bulup çıkaran, kah geçmişinden kaçan, geçmişini özleyen ama en çok da kendi yaralarının tanıklığıyla dolaşan bir şairin sezleniş, serzenişlerini gördüm. Ben şiirde insana soluk aldıran samimi dizeleri severim. Serkan Türk'ün dizeleri de samimi ve e, soluklandırıyor, nefes aldırıyor. Temiz bir dili var. Şiirleri kalabalığa değil, bilene, anlayana, öğrenmek isteyene ve şiiri e, kendi e, kalbinde taşıyanlara, şiiri kalbine doğru yola çıkaranlara değiyor. E, bana bu bilinçli bir seçimmiş gibi geldi. Çünkü ne yazarsan yaz, sonuçta yazdığın kendinin ve seni anlayanın dramıdır. Ee, kitapta ruhumu okşayan, kederime değen, kapımı çalan, pencereme gün ışığı gibi dalan şiirler gördüm ve ben sevdim Elemlerin Nefesi kitabını. Okurken gönlüme bir sıcaklık düştü. Sizinkine de düşer diyorum ve öneriyorum Elemlerin Nefesini. Ee, Serkan Türk'ü kutluyorum. Ee, tam böyle içime değen bir kitap olmuş. Ee, yolu açık olsun diyorum ve e, bu haftanın ilk kitabı olarak e, bunu öneriyorum. Bu haftanın tanıtacağımız ikinci kitabı Zeynep Tuğçe Karadağ'ın Alaybozan isimli öykü kitabı. İthaki Yayınlarından çıkan bir kitap. Zeynep Tuğçe Karadağ aslında e, şair, biz onu şiirleriyle biliyoruz. Acile Tek Giden ve Beni Nereden Vuralım şiir kitaplarından sonra bu öykü kitabı geldi, Alaybozan geldi. E, ben Zeynep'i henüz daha kitapları çıkmadan izlerim e, ve şiirini kendime e, yakın görürüm. Dergilerde de birçok öyküsünü görmüştüm. Hmm, ve Alaybozan kitabını görünce de aslında şaşırmadım desen yalan olur. Çünkü bu kadar erken beklemiyordum kitabı. Meğersem bayağı öykü biriktirmiş ve onları kitaba dönüştürmüş. Demek ki öyküyle arasında da bir e, gönül köprüsü, bir bağı varmış Zeynep'in. Kitapta dikkatimi çeken e, üç öykü oldu özellikle. Hani bunu söylerken diğer öyküleri de e, bir tarafa atmıyorum. Tüm öyküler de bana göre çok başarılı e, ve oldukça da oldukça da başarılı bir tavır ortaya koymuş Zeynep. Kaplan Ağzı, Kaybolan Dudaklar ve e, Sürekli Gece e, öykülerini bir tık daha öne aldım. Çünkü bunlar aynı zamanda e, beni de karşılayan öyküler oldu. E, Zeynep Tuğçe Karadağ'ın öykülerini okurken sinemaya yakın bir kurgu diliyle karşılaştım. Yani bu benim düşüncem, benim algıladığım, anladığım öykülerden. Hatta şöyle demek mümkün. Şiir Zeynep'in içe yolculuğu gibi düşünülürse, öykü de onun dışarı açılan kapısı olmuş. Ben böyle düşünüyorum. Dışarıyla olan bağı öyküyle kuruyor Zeynep. Öykülerde bir derdi var. O derdini ortaya koyuyor. Kaplan ağzında insanların hayvanlara olan şiddetlerinin cezasını hayvanlar veriyor. Kadınların hayvan, kadınlara, kadınlara, hayvanlara insanın ettiği zulmü farklı bir bakış açısıyla anlatıyor, anlatıyor. Hayvanların gözüyle, onların isyanıyla bunu anlatıyor, anlatıyor. Kaybolan dudaklar da öyle. E, duymamanın, duyamamanın sesini, e, e, sesini duyuramamanın öyküsü bu. E, kitabın kapağındaki e, ses butonu da aslında o sesini duyuramamak, insanların birbirini e, e, duymamasına e, bir gönderme diye düşünüyorum. Muhtemelen öyledir. E, zaten e, Alaybozan da hani oyunu bozma anlamında e, kullanılan bir sözcük. E, sanıyorum e, bu isimle de e, insanların oyununu bozmayı ortaya çıkarıyor e, Zeynep Tuğçe Karadağ. İçimi yakan bir öykü oldu Sürekli Gece. Bir tren yolculuğunun Ankara garında son bulmasının öyküsüdür. Ee, gar katliamını anlattığını anlamıyorsunuz. İsim de vermiyor zaten. Ee, öykünün ismi de başka ama öyküyü okuyunca aklınıza direkt gar katliamı geliyor. Ee, benim çok beğendiğim bir öykü oldu Sürekli Gece. Çok duygulandım. Ee, çok hüzünlendim.
Ee, şiirden kopmadan öykülere devam etmeli Zeynep Tuğçe Karadağ. Ee, başarılı e, öyküler var. Ee, umuyorum hem şiirde hem öyküde yoluna devam eder. Onun da yolu açık olsun. Bu haftanın e, kitaplarından biri olarak Alaybozan'ı öneriyorum. Bizi izleyenler, dinleyenler e, edinirlerse, okurlarsa çok mutlu olurum. Bu haftanın şairi Emir Ali Yağan. Emir Ali ile tanışıklığımız Ankara'ya kadar uzanır. Ben Ankara'nın şiirle özel bir bağı olduğunu düşünenler dedim, düşünenlerdenim. Emir Ali Yağan A L S hastalığıyla boğuşuyordu. Ee, geçen hafta onu kaybettik. Ee, vakitsiz bir ölümdü. Sevgili dostum, şair arkadaşım Hıdır Işık onun için aylar öncesinden bir dosya yapmak için çok uğraştı. Ancak ne bir mecra ne de yazacak insan buldu. Ee, çok şey söylenebilir ama onun anısına saygıyla e, Gitmek Bir Uzun Öykü isimli kitabındaki şiirden e, bir bölüm okumak istiyorum. Boğuluyorum, sığınaksız kalıyorum. Dipsiz bir boşluğa akıyor her şey. Boşluktan tayfunlar oluşuyor. Çoğalarak dönüyor düş, büyüdükçe bölünüyor, bölünüp savruluyor. Savrulan her parça yeni serüvenler oluşturuyor. Serüven serüvenleri doğurarak dönüyor düş benime. Her dönüşün bir resmi olmalı, bu dönüşün resmi yok. Düş ağması, meteor yağmuru, yıldız sağanağı. Belki hepsi, belki hiçbiri. Işık hızıyla dönüyor düşler, sıkışma, daralma, yoğunlaşma, maddesel direnç ve Big Bang. Yeniden o amansız savruluş. Uyanıyorum. Uyku devam ediyor ya da düş. Tanımsızlaşıyor her şey, ötesi kabus olmalı. Bütün duyularımla ayaklanıyorum, düşler kaçışıyor, dağılıp siniyorlar beynimin ücra köşelerine. İtildikleri yerlerinden bulup çıkarıyorum o düşsel yıkılar, yılkıları bir bir perde.
Beynimde krematoryumlar, engizisyon kıyıcıları düşü yaktılar. Düş bitti. Işıklar içinde olsun. Bu haftaki e, kitabın ortası bitmiş oldu. Her zaman söylediğim gibi bizi izleyenler abone olun butonuna basıyorsunuz, bizi beğeniyorsunuz ve yolumuza devam ediyoruz. İyi haftalar diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle, dostlukla kalın.